Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uygun fiyatlı ayakkabı alışverişimden bahsetmek istiyorum. 5 tane favori parça aldım. Gerçekten 5'ini de çok severek kullanacağımı düşünüyorum. Ve gerçekten iddia ediyorum, hem uygun fiyatlı bence hem de çok güzeller. Şimdi ilk önce ilk ayakkabımızdan başlayalım. Bu ayakkabıyı sizlere göstermemek için kullanmıyordum ama maalesef dayanamadım, kullandım çünkü bir kombinimde gerekliydi bunu kullanmam. Neyse, öncelikle bundan başlayalım. Bu siyah beyaz ayakkabıyı kotondan aldım. Biraz kirli, o yüzden kusura bakmayın. Şöyle siyah beyaz, bildiğiniz böyle Adidas'ın, Nike'ın türlerine benziyor. Hemen şöyle tekini inceleyelim. Dediğim gibi kotondan aldım. Bağcıklı, klasik bir moda. Bence herkesin dolabında bulunması gereken kurtarıcı ürünlerden bir tanesi. Çünkü siyah beyaz olması birçok şey kotun altına, şu ayakkabı birçok kıyafetinizde kullanabilirsiniz. Bence 4 mevsimlik bir ayakkabı, sonbaharda, yazda kot şortların altında çok güzel gidebilecek bir ayakkabı. Şöyle tekrardan göstereyim. Bunu koton mağazalarında bulabilirsiniz. Fiyatı 20 TL'ydi. Gerçekten 20 TL böyle bir ayakkabı için bence çok iyi. Şimdi tekrardan kotondan aldığım bir ayakkabıya daha geçelim. Şu topuklu, ince topuklu botlar. Gerçekten bunları da çok beğendim. Rugan olmasını, topuğunun boyunu, çok yüksek bir topuklu değil ve ucunun sivri oluşunu, fermuar detayının yanında bir süs olan bir detay daha var. Fermuar detayı bu şekilde açılmıyor. Buradan açılıyor. Şimdi tekini göstereyim. Şöyle ikisini tekrar göstereyim. Bunları da çok beğenerek aldım. Şimdi tekini incelediğimizde şöyle gördüğünüz gibi kaç santim acaba onun topuğu? Çok yok gibi. Ayağımda denediğimde bu ürün de evladiyelik bir ürün. Gerçekten bu da herkesin dolabında olması gereken kurtarıcı parçalardan, siyah renkli olması, rugan olması, birçok elbise olsun, kotla beraber olsun çok güzel bir ve fiyatına inanamayacaksınız. 90 TL'den 18 TL'ye düşmüştü kotonda. 18 TL, üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Ben de gördüğümde gerçekten böyle bir ayakkabıya 18 TL kaçıramazdım. Giymesem bile kaçıramazdım. Şaka yapıyorum. Giyeceğim ama 18 TL. Kotonda. Şoktayım. Hala şoktayım. Bayılarak kullanacağım eminim. Siz de bulabilirsiniz. Bu ayakkabıların hepsini bu hafta içinde aldım. Hemen yayına koyacağım ki siz de bulabilirsiniz. Ayakkabımız da tekrar kotondan. Gerçekten ben kotondan çok güzel ayakkabılar bulduğumu düşünüyorum. Şu tekrar spor ayakkabı olan ve rengi pembe, gül kurusu, böyle biraz içinde metaliklik bulunan şu güzeller güzeli, önleri açık, yani delikli olan, içine su alabilir. O yüzden yağmurlu havalarda giyineceğimiz şu güzel ayakkabı. Şimdi bunu tekini alalım. Şu etiketli olanı. Şöyle çok güzel, dediğim gibi altı tırtıklı. O yüzden hiçbir şekilde kayma falan olmaz bu ayakkabıda.
Ve delikli, bu yağmurlu havalarda kesinlikle giymez. Şu sezonda, geçen sezon muydu acaba bu ya? Bilmiyorum, ya da bu sezonda yazın ben bunu çok beğenmiştim. Alacaktım, kalmamıştı. Ama galiba bunları depodan mı çıkardılar? Nereden çıkardılar? Mağazada bir ya da iki tane vardı bu üründen. Rengine bayılarak aldığım ve yazın da bunu kesinlikle pantolonlarınız altına, kot şortlarınızın altına falan çok güzel uyabilecek bir ayakkabı. Bunun fiyatı da 80 TL'den 30 TL düşmüştü. Bence bu renk için hiçbir yerde böyle bu tarz renklerde böyle uygun fiyatlı ayakkabılar olmadığı için 30 TL bedava bence. Koton mağazalarından siz de bulabilirsiniz. İnşallah bulabilirsiniz tabii ki de. <laughs> 30 TL daha ne olsun. H&M'den bir tane iki parça alışverişim vardı. Şu tatlı, çok klasik bir model olan, yani her yerde bulabileceğiniz esasen rugan babetler. Ben bunu şortlarla, kotlarla <laughs> diyormuşum. Hep aynı şeyleri söylüyorum ama yazın ne kullanılıyor? Babet kullanılıyor. Mesela ben alışverişe falan giderken ya da normal bir yere giderken hep babet kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü hem kolay oluyor hem böyle sıcakta insanı boğmuyor. O yüzden böyle babetler bence çok kurtarıcı oluyor. Dediğim gibi her yerde bulabileceğiniz. Ama bunun fiyatı da 30 TL'den 7 TL'ye 7 TL. Düşünce almazsam almayanı dövüyorlardı. Hemen gittim. Ben de aldım tabii ki de. H&M'den 7 TL'ye bulabilirsiniz. Tekrar az önceki babet gibi aynısının altın rengini aldım. Birçok rengi vardı bu babetlerin, birçok türde rengi vardı. Siz de onlara bakabilirsiniz. Bu da dediğim gibi 7 TL'ye düşmüştü. H&M mağazalarından bu güzel babetlere bakabilirsiniz. Benim ayakkabı alışverişim bu şekildeydi. İnşallah siz de aldıklarımı beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere hepiniz. Hoşçakalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiniz mi bakalım?